Aleykümselam abi.
Ne yaptı başka?
Gördüğün gibi işte. Evet arkadaşlar, Bartın yolu ulaşma kapanmış şu anda.
Burada beton yok mu ya?
Yok abi yok.
He?
Altına varmış abi, su taşmış, görmüyor musun yola?
O beton bir nereymiş buraya? Yıkmış betonu.
Yıkmış. Altında kalmış, altında, seviye altta bak, seviye altta.
Tamam. He, ırmak bozmuş betonu yani, değil mi?
Ha. Aynen öyle.
Evet.
Şimdi Karabük tarafından da geçebilirlerse oradakiler de hareket halinde. Ee, özel idare de e, tepeden e, patika yollardan e, makineleri yürüterek gelmeye çalışıyor. Şu anda odak noktamız e, Akören ve e, şey kaldı, Zafer kaldı. Ben de çıkıyorum yola, o tarafa geliyorum. Siz ötekiler götürdü.
Diğer ambulansımız gitti. Biz tekrar geldik. Acil durum için.
Sayın Valim, çok kısa bir durum değerlendirmesi alabilir miyiz mevcut bilgiler ışığında?
Evet, şimdi e, saat e, sıfır üç sıralarında e, ilk ihbarlar gelmeye başladı. Abdipaşa merkezli olarak gelmeye başladı. E, şu anda bulunduğumuz yer biliyorsunuz Ulus, Abdipa, e, Bartın Abdipaşa Ulus istikametindeki yol. Burada siz de gördüğünüz çeşitli heyelanlar sebebiyle yol kapalıydı. O heyelanlar açıldı, buraya kadar ulaştık. Bundan sonra menfez göçmüş durumda. Buradan ilerisi yok. Şurada gördüğünüz e, servis yoluyla, şu üst, e, servis yoluyla e, ulaşımı Abdipaşa'ya doğru sağlamış olduk. Şurada evler vardı dere yatağında, oradakileri kurtardık. Şurada e, aracın üstünde e, yardım bekleyenler vardı, e, sele kapılmış araçlar, onları kurtardık. Yine e, şu istika, arka istik, arkanızdaki istikametteki köylerde e, evlerde kalanları kurtardık. Özetle şu anda ulaştığımız bilgi Akören Söküler Köyü'ne üç kilometredeyiz. E, bütün e, köprüler yıkılmış. E, servis yollarıyla geçmeye çalışıyoruz ve Ulus'un büyük köylerinden olan Zafer Köyü'nde bütün ulaşımı sağlayan her türlü köprü yıkılmış durumda. Karabük istikametinden, Karabük Valiliğinden destek istedik. O taraftan gelinebilecek yollardan onlar gelmeye çalışıyor. Özel idare ekipleri de e, patika yollardan araçları yürüterek e, inmeye çalışıyorlar. Ben de şimdi o tarafa geçiyorum. Size haber vereceğim.
Teşekkür ederim.